I'm an albatross. I'm an albatross.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft Survival'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Eren var. Hoş geldin Eren. Çok zorladım.
Hoş bulduk.
Oh yeah.
Helal sana. Bonus sandık var, alıyorum. Hepsini aldım.
Aa.
Vaa, sömürdüm. Al kardeş.
Burada koyun var, gel. Al şunları.
Al lan al salak, gel buraya. Neyse hadi öldürsen. Ben şunu alayım da. <clears throat> Şurada kurtlar vardı la. Ama hala oradalar. Lan çılgın konuşsana.
Kanki dur, koyun kesiyorum. <laughs> Yatak yaparız, yatarız biraz.
Sanki çok
Anladın sen.
bir dakika, sanki çok zor bir şey yapıyorum da koyun kesiyorum diyor çocuk.
Dur.
Çok zor bir şey ya koyun kesmek. Yeah. Yeah.
Öyle ama.
Allah. Neredesin? Bak kılıç yaptım, kılıç geldi, atayım gel. Al al. Al taş şey odun ama olsun yani. Senin gibi odun kanki.
Ha, ayıp ediyorsun ama.
Şaka şaka. Kanki kurtları öldüreyim mi?
Ama ben niye kılıç yaptım lan? Kılıç yapaydın ağaç keserdim.
Niye mi? O balta var ki zaten iki tane. Sandıktan çıktı.
Oo. İnek çıldırdı. Çılgın inek gel buraya.
Kanki kurtları öldürme de şey kemik buluruz, şey yaparız, evcilleştiririz. Ben öldüreceğim onu. Za ben öldüreceğim.
Etini ben aldım ama.
Al bak sana şunu atayım. Ekmeği yere attı.
Terbiyesiz.
Kanki hadi aç kes. Dur bak gel sana şey atayım. Al şunu da.
Benim çok dönüyor lan.
Arkana bak.
Anam. Telefoncu. Telefoncu bir gider misin şöyle?
Esücün şarjı bitiyor.
Aman Allah'ım.
Aman Allah'ım. Berkay Mici odun bulmak.
Odun bulmak ben. Kendimi buluyorum.
<laughs> Şimdi bir şey diyeceğim de ayıp ediyorsun diyeceğim. <laughs> Demiyorum işte o yüzden.
Ha, elma düştü oğlum.
Kanki videodasın değil mi?
Aynen.
Evet. Direkt ev yapalım bir tane. Oh nedir ya? Oh. Oh.
Acıktım la o.
Oy. Oyunda mı gerçekte mi?
Gerçekte değil.
Oyunda demek. Ha kurt yanıma gelmiş, korktum lan.
Ha, öldüreyim mi kurtu?
Öldüm lan.
Öldürmeyeceğim.
Kanki birine vurdum, ikisi birden saldırıyor.
Hadi canım oha.
<laughs> Bak Kerem. Bak PvP'de açık. Öldürürüm ha. Adam ol. Ne yapıyorsun la pezevenk?
Envanter. Şunları şöyle koyalım.
Burayı diklersin Berkay. O laf çünkü çok ağır oldu da.
Bir şey olmaz oğlum, olacak.
Pezevenk. Aa bir daha söyledim. Berkay'a iş çıktı. Berkay'a iş çıktı.
Ya bir şey olmaz. Yapma.
La yap salak. Yapacaksın ulan.
Hayır, yapmayacağım.
Yapacaksın. Sansürleyeceksin orayı.
Kanki hadi kaç tane odun oldu?
Aa bakayım. 3.64'lük. Dur bir envanter düzeni çekeyim. Hangi iki tane de meşalemiz var.
Oho, yaşadık ulan.
Abi lan ne sandın? Hiç madene gitmedim. Ha, şimdi şunu da şöyle koy.
Oğlum bir sürü elma var lan.
6 tane var bende. Sende kaç? He, çok bir sürüymüş kardeş.
Geldim abi, ne yapayım ben?
Ama bir sürü elma var dedim.
İki tane görünce fakirlik böyle bir şey, anlatabiliyor muyum?
<laughs> Anlatabiliyorum. Aa, anlatabiliyorsun pardon. Pardon. Oğlum ne çok şey düşmüş lan. Kanki evi buraya mı yapacağız?
Bilmiyorum.
Fazla koşma da acıkıyorsun sonra. Sonra Eren abi ekmek verdi.
Ekmek var bana. Aç muley.
Ekmek ver bana, ekmek.
Nereye yapalım evi lan?
Kurt kardeş.
Oğlum ne seplik düştü.
Kurt kardeş ne haber? Elma yer mi lan?
He amına. At ya bunu.
Dur la dur, kurtu besleyeceğim.
Tam burasın gel.
Al al.
Ana.
Kaç çıkartıyor la?
Burasın geldiydi la. Üzüldüm.
Vurma bak sikerim. <laughs> Kaç çıkarıyor ama. Benden mi kaçıyorsun lan? PvP ustasından.
Yok abi estağfurullah. La gel şu koyunları kesmeye gidiyorum ben, senden niye kaçayım? Kanki öleceğim vallahi ölürüm bak kanki yapma şöyle şakalar.
Amına koyayım. Ama çok güzel şaplak attım.
Şaplakçı.
Kabul et. Oo inek var. İnek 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 inek. Ben inekleri daha çok seviyorum.
Ha Eren bir şey gördü sanki ama.
<laughs> Kardeşim sen değil misin kardeşim?
Yok kardeşim ben senin abinim.
Ama sen ineksen hani.
Ayıp ediyorum bak ha.
Oo. Oğlum sen derken ayıp etmiyorsun ama. <laughs> Bak bak vuruyor bir de bak. Ağlama ağlama.
Şuradaki mantarları al, sus konuşma yeter.
<laughs>
5 alamadım ya.
Oğlum mantar güveci yapmayı sevmiyorum. Şimdi mantar ünüye bulsak ne güzel olur var ya. O bulunuyor mu ki acaba?
Ön tane
Möntör möntör. Oha 17 tane pişmemiş valla.
Canım az var. Kanki elma alsana.
Al. Al. Al.
Besle beni Eren abi.
Oo, oo.
Evi nereye açacağız oğlum hadi.
Gel çükümü. Gel çükümü. Besle beni diyor ya kardeşim. Bak ya oğlum öleceğim, gel gel tamam evi yapak gel. Gel geliyor mu gel. Lag var mı sende?
Az.
Şunları da öldürek de koyun yün yetiyor mu?
Bitiyor, bende var. Anam.
Benim kendi yatağım çıktı zaten.
Kayboldum lan.
TP at TP.
Atmayacağım bana. Ben bulurum.
Atma lan.
Ne şeyim lan? Hemen kayboluyorum ama.
Kanki lag var mı şu an sende?
Az. Çok değil lan.
Aa, ışınlanıyor mu ben?
Az işte. Günah. Günah.
Kanki kurtların olduğu yer neresiydi lan?
Bana kızsın oğlum.
He? Oraya evi oraya yapaydık iyiydi. Suro suro.
Kanki artık bir yere ev yapalım ya. Vallahi artık bir yere yapalım.
Tamam gel lan gel. Güzel bir yer, düz bir yer yapalım.
Sen yer bul, ben yemek bulayım abi.
Oo şurada ne var lan? Tamam kes. Kanki o 26 tane pişmemiş var bak.
İyi.
Ama pişmemiş işte, pişirmek lazım. Oo kanki akşam oluyor lan. Yaratıklar.
Tamam.
Oo yaratıklardan mı korkacağız diyorsun ha?
Aynen.
Kanki şuraya küçük bir ev yapıyorum ben hemen.
Bugüne kadar senden korkmadım.
<clears throat>
Yaratıklardan mı korkacağım lan? <laughs> Buraya mı yapıyoruz?
Oo adam.
Tamam, buraya mı yapıyoruz?
Asıl. Ya küçük bir ev yapalım baraka.
Tamam, ondan sonra büyütürüz.
Aynen aynen.
Bir dakika, bir crafting yapalım ya.
Crafting var bende, yapma yapma gel.
Yapmıyorum. Anam yaptım Türk tövbe ya. Oğlum ben manyağım la ben.
Aa, kanki iyi ki yapma dedim.
Kalsın bir şey olmaz.
Yap desem yapmazdın var ya. Yap desem yapmazdın.
Aynen. Öyle bir pezevengim ben.
İblis. Aynen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 9'un yarısı kaç lan? 4, 8, 4,5 değil mi? 3, 4, 8, 9'un yarısı 3. Şurayı ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 9'un yarısı var. Şimdi lan. Of.
Kanki hemen tamamla la şunun üstünü.
Dur oğlum dur. Ana.
Sen tamamlayana.
Ben taş alacağım, taş. Kömürle taş alacağım.
Kanki evin içinde kaz, evin içinde.
Dur dur. Kömürle taş alacağım ya.
Ha evin içinde kaz diyorum sana.
Oğlum kömürle taş alayım. Ocak falan yapacağız. Dur.
Ha orada varmış, tamam tamam.
Tamam. Hadi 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 gel yanıma. Gel yanıma. Eren. Eren.
Efendim. Efendim efendim.
Konuşmadın ya.
O ananı ki zombi geldi, korktum. O da baskını yedim.
Video 10 dakika oldu şu an. Evet. Ehe.
Kanki zombiden korktum la.
Kanki 20 dakika olsun, videoyu bitirelim.
Tamam. Şöyle ben bizim barakayı yaptığım gibi. Gel bicik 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 gel. Ne yapıyorum lan, çılgınım ben de.
Şu şurada dursun ya, aman bir şey olmaz. Kusura bakmayın şuradaki şeyi. Şuraya biraz.
Çık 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 çık. Kapıyı yanlış koydum. Yardım edeyim mi? Oo sende şey var. Bende taş var. Ezik. Bonus sandığın içinden çıktı. Hadi ben gidiyorum. Oy. Kanki şu evin üstünü kapatacağız mı?
Tamam. Ne yaparız, dur bekle. Ocağı yapayım mı?
Çıkabilirsem. Aa çıktım. Aa geri indim lan. Kanki zombi geliyor. Dışarıda kaldım.
Kanki etlerini koy da pişsin.
Tam da kapıya zombi dayandı.
Aç kapıyı.
Kapıya zombi dayandı.
Anam sana vurdum.
Vurdu lan, bana niye vuruyorsun?
Pardon.
2,5. Kanki 1,5 1,5.
İçine gir.
Bak şimdi bak. Aa şey var, şey var.
Ananı sikeyim.
Dikkat et. Aşağı in aşağı. Aş. <laughs> Yavşak orada. Nanik nanik nanik. Nerede lan? Kanki kapıya zombi geliyor.
Gitsin amına.
La dikkat et, dikkat.
Git lan zombi.
Kanki ölme de başımıza iş açma.
Kapıyı kıracak ha.
Kırıyor kanki.
Amına koyayım. Ay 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 sıçtık sıçtık sıçtık. Neyse. Şu an videoda kötü bir şey oldu.
Burada
Neyse bir şey olmaz.
ne oldu lan?
Boş ver. Görünce anlarız. Yani bunlar arkadaşlar hata yani, bir şey olmaz bunlar. Küçük hatalar.
O kadar olacak. Oğlum evin etrafını basmış kavatlar.
Kanki korkuyorum, koru beni. Dur etleri alayım da.
Kanki ben Aynen lan. Oğlum hepsini niye aldın? Bana da ver. Oğlum zaten 1,5 kalbim var.
Oğlum sende hiç yok muydu? Koysan onları.
Kanki hepsini koydum. 34 tane ben koydum. Aman 26 tane.
Ha gördüm. Tamam.
Gördün mü?
Ha 4 şey yapalım oğlum.
Aa.
Çok küçük oluyor böyle. Küçük oluyor küçük. Koyma lan.
Aman. Aman lan tamam aman. Kır o zaman.
Bekle ben bir tane daha şöyle koymayı bilmiyorum.
Dur ya. Gel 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 gel.
Tamam.
Gel. Kılıç bitti, kılıç bitti, kılıç bitti. Berkay Berkay Berkay. Oho, kılıç bitti.
Al al al. Al benimkini al. Gideceğiz. Kapıya dayandım.
Yaptım yaptım. Yaptım dur. Yere attım ya. Ağlar babalar. Söyle nasıl yer var. Gel amına koydum gel. Sen de gel lan gel lan gel dön gel amına koydum. Babanız gelsin lan. Oo iki tane abla var. Oo geliyorlar. Babanız gelsin dedim ok attım. Kardeş ne yapıyorsun?
Köşede.
Ha öyle kapatıyorsun tamam. Basalım beni Allah.
Eren çılgın.
Lan Berkay Berkay.
Ne?
Sıçıyoruz Berkay.
Allah belanı versin, kapat kapıyı. Psikopat.
<laughs> Bebe görmüyor ki. Dur öldüreceğim ben onu. Dur. Al amına koyayım. Aa öldürdüm lan.
Eren ve iskeletin şeyi neydi lan o amına koyayım?
Tepişmesi.
İzdamı.
Lan niye kırdın? Lan kırdın kırdın. Kanki böyle niye yaptın? Kır bunu ya.
Aman. Ne olacak ya?
Kanki diğer renkten yapacaktım.
Zaten çatı yapacağız. Neyse tamam anladım.
Olsun olsun. Bunu kodum okladı.
O renk sadece sende var kanki. Sen yap o zaman.
Anlatayım sen yap. Hangi yaratıklar bana saldırıyor ya? Heh. Ha öldürdüm. Aa kanki kemik çıktı.
Hı.
Kanki. Toprağın var mı?
Toprağım yok.
Ya. Antrenmana gideceğiz değil mi?
Evet. Hangi yerleri hangi odundan yapıyoruz?
Aa, hangi yapak? Beyaz yapak. Güzel olsun ama beyaz yok bana.
Bende var 23 tane. Yeter belki.
Hepsini sana.
Ya ileride büyüteceğiz tabi.
Yeter mi? Tabi oğlum şimdilik yapıyoruz. Daha ilk bölüm.
Oy. Ama nasıl oynadık değil mi lan?
Kanki render bana girecek ya.
Futbol.
İnternetim yavaş zaten.
Kanki 20 dakika. Kanki 20 dakika. Kanki renderla internetin alakası yok ki.
Ama videoyu yüklerken girecek.
Ha, yüklerken girer de.
<laughs> Söyleyişim bak ama yüklerken girer mi?
Render'da girmez. Hani girer de hani. <laughs> Hani.
Kapının altını şey.
Hızır Ali. Kanki bugün çok enerji oldum. Creeper geliyor, vazgeçtim, enerji değilim.
Kapının altını şey yap, kapının.
Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen abone olun.
Aynen. Like de atın, yorum da atın. Takılın valla.
Vallahi yorum atmazsanız bile bir abone olun Allah rızası için. Ben de abarttım ha.
Kanki bendeki beyaz odunlar yetmez ama onu söyleyeyim.
Tamam. Beyaz atmadım. Ekmek attım. Ama şey büftek attım. Abi biz niye yapmıyoruz da?
Bilmiyorum. Yapayım da yatağı yapayım.
<laughs> Yatağımız var. Dur ben yapayım. Hadi ilk kim yapacak? Yaptım.
Yapmadım. Ama ben yapmam ya. Ben yavaşım. Craftlarda hep öyleyim ben.
Sen noobsun.
Daha yeniyim oğlum ben.
Oho.
Ben yeni liseliyim.
<laughs> Bak. Bak kanki, aa yatağın hatasını buldum. Dur dur onu bir kır. Bak lan bir.
Bana ne yapayım?
<laughs> Bak şunu bir kır, dur dur bekle. Bak kanki yatağa bir şuradan bak.
Nerede?
Şuradan buradan buradan. Ya bir bu tarafına bak.
Oha lan.
Bir de bu tarafına bak. O tarafı hatalı değil mi?
Aynen.
Hadi yat. Niye indirdin lan? Aa, sadece geceleri uyuyabilirsin diyor. Sabah mı oldu ki? <laughs> Creeper patlıyor!
Kaç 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 kaç. Dur. Çekilin lan buna.
Dur.
Kanki Allah belanı vermesin.
Kanki az daha patlıyordu.
Patlayacak oğlum.
Yo yo öldürdüm, sıkıntı etme.
Kanki beyaz odun yetmedi.
Lan toplayak.
Topla gel lan işin ne?
Ha kanki burada da ha koyunu kurt zannettim ya. Koyunu kurt zannettim ya. Aa kanki o kuştan yok lan. Kuştu değil mi? Aynen aynen o kuş. Oo harbi yok la. Sen evin orada dur da ben uzaklara gideyim. Toplayayım sana TP atarım. Tamam mı? <clears throat> Kanki biz bayağı bir uzaklaştık ilk doğduğumuz yerden.
Bir şey olmaz oğlum.
Bir şey olmaz da işte burada da şu sevmediğim odunlardan var. Bok rengi mi ne? Sevmiyorum var da çok kötü rengi var.
Aa düşün. Aa şey de buldum. Kamış da buldum. Kanki kum da var burada bak. Cam yapacağız ya. Kum da lazım.
Ok.
O kum da hem de bayağı bir var la kum burada. Toplayayım mı? Kürek yok ama. Aa kurtlar burada lan. Bu harbiden kurt ama. Aynen bu harbiden kurt. Demek ki ilk doğduğumuz yer burası mı? Yok belki başka kurttur. Aa durdu lan. Yanında iki tane kemik var. Bakalım evcilleşecek mi? Aa yeminle evcilleşti. Kanki bir tanesini getiriyorum, evcilleşti.
Abi hiçbir köpek benim pompacı Çikom olamaz.
Siyela. Kanki evden bayağı bir uzaklaştım şu an.
Tepe at oğlum.
Ama eve dönüşü biliyorum. Onu ki suyun içindeki şeyden korktum. Ahtapottan. Köpek neredesin? Gel gel bak şuradan gel, topla gel. Gel buradan. Gelme amına kodum gelme. Sansürleme keyfisi. Çık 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 çık. Köpek bana TP atıyor lan. Berkay. Ne yaptın? Kanki ağacı bulamadım. Yarım saattir geziyorum.
Ya eve gel, eve boş ver.
Dur dur. Buralarda bir yerde çıkar şimdi. Evden uzak değilsin değil mi sen?
Evin yanında.
Aa şey buldum lan. Domuz buldum. Hii, köpeğe vurdum.
Kanki sana bir soru.
Pardon abi. Ne?
Sorayım mı?
Domuz eti bize haram. <laughs>
Minecraft'ta bir tane kömür kaç tane item ısıtıyor söyle.
Bir daha söyle. Hadi kömür. Kaç item ısıtıyor?
Aynen.
6 herhalde.
Yok 8.
Kaç?
Hı-hı.
8 mi lan? Tam bilmiyordum ki.
Kanki 21 dakika oldu.
Evet.
Ne diyorsun? Uzatayım mı?
30 dursun ya. 30 iyi. Ve şu ağacı bulayım gelin bitirelim.
Ok.
Ama ağacı bulana kadar yarın olur herhalde. Aa kömür buldum lan. Oğlum ağaç bulacağım. Başka şeyler buluyorum ya.
Çok çılgınsın.
Dur kömürleri alayım ya, kömürler lazım olur.
Ben de atacağım.
Kanki evden uzaklaşma ama.
Kanki Gamerule Keep Inventory yazsana ya. Biliyorsan.
Kanki yazıyorum da o işe yaramıyor ya. Ben niyeyse onu yapamadım. Kanki burası domuz cenneti la. Domuz kaynıyor her yer.
Yok kanki bulamadım ya.
Boş ver gel ya.
Tamam bekle. Şuraya da bakayım. Burada bir bok yoktu ama benim. Ay geri eve geldim herhalde. Köpek nerede lan? Öldü mü? Ana köpek kayboldu. Kızıma dayanamadı köpek. Ha buradaymış. TP. Köpek şimdi ben TP atıyorum, sen yanıma gel.
Oğlum mouse görünüyor ya.
Hah geldi.
Alışamadım Minecraft'a.
Şş, gel köpek. Gelsene amına koyayım. Otur lan. İtekleyeyim seni. İçeriye gir. Bak kayma kayma oraya kayma. Şuraya kay. Heh heh. Berkay getirdim köpeğe.
Ok.
Kalk oğlum. Gitme gitme. Aa dışarı çıktı. Neyse siktir git. Üç kömürleri koyayım. Şu etleri pişireyim. Chest de yapmış. Şurada bir tane chest varmış şu anda. Yere at.
Şu an okulun zilini duyabiliyorum.
Harbi mi? Niye okula gitmedin o zaman?
Terbiyesizim oğlum ben.
Belli oluyor zaten.
Hocam beni duyun.
Salak.
Okulu sevmeyeyim.
<laughs>
Duy beni duy.
Hoca videoyu izliyormuş. <laughs> Demek okuldan kaçıp Minecraft oynuyorsunuz ya. Dur bir de evin arkasına gidiyorum. Kanki sana bir soru. Kurdun olduğu yerde koyun olur mu?
Hı. Olur.
Kurdun olduğu yerde. Olmaz, yanlış cevap.
Ben odunu ben arıyorum sen evin orada sen dur.
Yok kanki uzaklaştım evden ben.
Ben de uzaklaşıyorum.
Sen dur. İyi kaybol bakalım.
Kaybolmam.
Oğlum köyü buldum kanki.
İyi. Yağmala.
TP at istiyorsan.
Ha ev.
Ya evin yerini biliyorum.
İyi bekle.
TP at.
Neredesin lan?
Nerede? Hani oğlum köy?
Ben de gözükmüyorum. Bak şu karşıda. Aa oyun dondu. Aa yapışkan tuşlar.
Hani lan?
Aa gel gel bak burada gel. Gel seni gördüm şimdi gel. Bak şu aşağı.
Ha aşağıda mı?
Bak.
Ha koş koş koş. Anam!
Gördün mü? La. Kanki gitme hemen.
Ne bana ne?
Ya iyi şeyleri falan sömür bari. Buğdayları falan sömür. Demirci ev var mı lan? Demircinin evinde çok müthiş şeyler. Oo atlar var kanki.
Alırız.
Aa eşek var kanki.
Vay yine mi arkadaşını vurdun? Şaka şaka. Tamam. Tamam kanki tamam özür dilerim tamam.
Topla hepsini topla.
Oha amına koyayım Eren.
Köylü bir çekil ya.
Ata bak nereye çıktı?
He he. Gördüm kanki benim kurta bak köylüye dalıyor bak bak bak. Aa öldürdü. Helalsin ya. Aa benim kurtun çükü düşüyor. Kaldıralım. Tamam gel. Çükü değil de kuyruğu işte. Kanki fazla bir şey yok la sömürecek. Ha varmış burada. Şeklikteki köyleri görsen sen var ya.
Belki ileride Hexit miydi neydi o da gelir değil mi kanki? Ama belki ileride.
Exit. Gelir. Belki. Ama kasar o kanki videoda. İçin. Ben gidiyorum eve.
Git. Ben bakıyorum şöyle.
Aa ağacı buldum lan. Hazır gelmişken alalım bari.
Ama bu ata niye sağ tık yapılmıyor? Siz niye sağ tık yapmıyorsunuz?
He? Boş elle yapacağım.
Yok. Şunu at.
Elinde bir şey olmayacak. Ama getiremezsin ki eğer olmadan süremiyorum onu.
Diyorum bir deney. Şu tepeden geldik değil mi?
Aa bir tane daha kurt buldum. Kanki şeyin var mı kemiği?
Kemik yok.
Aa kanki videoyu kapat istersen.
Ya 3 dakika daha var. Bakın.
Bitir bitir.
Niye?
Bizim evde internet gidecek sonra.
Neyse arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik.
Bitir bitir.
Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, bay bay.